Nasıl Hz Muhammed Mekke'de tebliğde bulunduğu zaman kaç kişi ona biat etti Ethem arkadaş? Ha, bir yılda ancak 40 kişiyi buldu. Biz hiç olmazsa biz 40 bin kişiyi bulduk. Hatta <laughs> 100 binleri bulduk da yani üye olarak diyorum. Ya Atatürk Ankara'ya geçerken Bandırma vapuru Samsun'a giderken kaç tane? 18 vapurda da hadi diyelim başka şeyler falan. Ama şu var, tarihin zafer vaat ettiği bir kuvvet kadar büyük bir kuvvet yoktur. Biz tarihin zafer vaat ettiği bir kuvvetiz. Ben onu anlatmaya çalıştım burada. Ve buradan Türkiye'ye de. Türkiye aydınının da zamanı geldi. Şimdi Türkiye aydınının zamanıdır. Mustafa Kemal'lerin arkasından gidenlerin veya dünya ölçeğinde bakarsak Hz. Muhammed'in arkasından yürüyen insanların.
Kırpılarak servis edilen ifadelerin yanlış anlaşıldığını söyledi. AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi olan Metin Külünk, Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in İslamiyet'in yayılışı ve Hz. Muhammed'in mücadelesiyle ilgili ifadelerini değerlendirdi.
Zor bir dönemden geçiyoruz. Soğukkanlı olmalıyız. Olumlu bakarak söylüyorum.
O niyette olmadığını mı düşünüyorsun?
Olmadığını düşünüyorum.
Bir kıyaslama söz konusu olmadığını söyleyen Külünk, Perinçek'in sayısal ifadeye dikkat çektiğini kaydetti.
Orada Hz. Peygamber dönemindeki sayısal bir ifade. Çünkü kendisinin Hz. Peygamber'i en büyük devrimci olarak nitelemesi de var.
Katıldığı bir programda soruları yanıtlayan Külünk, Perinçek'in konuyla ilgili sosyal medyada yaptığı açıklamaları da dikkatlice okuduğunu söyledi.
Sokağın tepki gösterdiği, sizin de tepki gösterdiğiniz bir sonuç çıksın diye olumlu bakarak söylüyorum.
O niyette olmadığını mı düşünüyorsun?
Olmadığını düşünüyorum.